Bir 3D yazıcının sadece kutusundan ilk çıktığı o heyecanlı anı değil de, bir yıl boyunca, yani tüm inişleri ve çıkışlarıyla birlikte nasıl bir performans sergilediğini hiç merak ettiniz mi? İşte bugün Bambu Lab A1'in tam bir yıllık kullanıcı yolculuğuna, tüm gerçekliğiyle derinlemesine bir bakış atıyoruz.
Bambu Lab A1 için sık sık duyduğumuz bir laf var. 3D yazıcıların iPhone'u. Oldukça iddialı bir benzetme, değil mi? Peki ama bu benzetme ne kadar doğru? Gelin bu analizin sonunda bu sorunun cevabını hep birlikte bulalım. Bakalım bu iddia gerçekten de gerçeği yansıtıyor mu?
Şimdi sizi bir A1 sahibinin o ilk günden başlayıp tam bir yıla yayılan gerçek deneyimlerine tanıklık etmeye davet ediyorum. Bakalım o meşhur iPhone benzetmesi zamanın ve günlük kullanımın zorlu testinden başarıyla geçebilecek mi? Her şey o ilk 24 saatte başlar, değil mi? Zaten bir makinenin size ne vaat ettiğini en iyi o ilk deneyim gösterir. Hadi yolculuğumuza tam da o andan, kutunun açıldığı o ilk andan başlayalım. Kurulum süreci, hani daha önce hiç 3D yazıcı görmemiş birini bile korkutmayacak kadar basit tasarlanmış. Gözünüzde canlandırın, sadece birkaç vida sıkıyorsunuz, ekrandaki adımları takip ediyorsunuz ve yarım saat bile geçmeden baskıya hazırsınız. O eski karmaşık montaj kabusları var ya, işte onlar tamamen tarih olmuş. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? O uğraştırıcı, can sıkıcı kalibrasyon ayarlarını tamamen unutun. Hani bir zamanlar elimizde bir kağıt parçasıyla tablo ayarı yapmaya çalışırdık ya, artık öyle bir şey yok. Yazıcı her şeyi ama her şeyi sizin için otomatik olarak hallediyor. Ve işte o sihirli an geliyor. Saatlerce uğraşmadan, ayar yapmadan, kutudan çıkar çıkmaz neredeyse kusursuz bir ilk baskı alıyorsunuz. Hani şu 3D yazıcıların meşhur stres testi olan o küçük tekne, yani Benchy var ya, işte o sorunsuzca çıkıyor. Bu yazıcının size verdiği sadece çalışır sözünü tuttuğu inanılmaz tatmin edici bir an. Tamam, ilk kurulum heyecanı müthişti. Peki o ilk heyecan geçtikten sonra ne oluyor? A1 ile günlük hayat nasıl geçiyor? Şimdi gelin işin gerçek dünya kullanım kısmına bir göz atalım. A1'in asıl gücü tam da burada ortaya çıkıyor. Bir bakıyorsunuz evdeki kırık bir parçayı tamir etmek için kullanıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz çocukların hayal gücünü ateşleyen oyuncaklar basıyorsunuz. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Tüm bu süreci telefonunuzdan bilgisayarınıza uzanan, tıkır tıkır işleyen kusursuz bir yazılım ekosistemiyle yönetiyorsunuz.
Peki her şey bu kadar mükemmel mi? Tabii ki değil. Dürüst olalım, hiçbir teknolojik alet kusursuz değildir. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakma ve kullanıcıların karşılaştığı sorunlara ve daha da önemlisi bu sorunları nasıl çözdüklerine odaklanma zamanı.
Karşılaşılan sorunlarda en ilginç olan şey neydi biliyor musunuz? Çoğunun böyle küçük, can sıkıcı ama kolayca çözülebilen şeyler olmasıydı. Yani sizi derin teknik bilgilere boğan, eyvah makine bozuldu dedirten instan büyük arızalar değildi. Genellikle basit bir müdahale yetiyordu. Tamam, günlük baskılarda ne kadar kolay olduğunu gördük. Peki ya sınırları biraz zorlarsak? Farklı, daha zorlu malzemeler denediğimizde veya çok renkli baskılar yapmak istediğimizde A1 bu işin altından nasıl kalkıyor? Bu tablo aslında durumu çok net özetliyor. A1, PLA ve PETG gibi hepimizin en çok kullandığı malzemelerle adeta harikalar yaratıyor. Ama iş ABS gibi daha profesyonel, yüksek sıcaklık isteyen mühendislik malzemelerine gelince işte o noktada açık kasa tasarımının getirdiği dezavantajlar, yani çaklamalar devreye giriyor.
Ve şimdi gelelim A1 Combo paketinin yıldızına, o çok konuşulan AMS Lite sistemine. Bu sistem sayesinde 4 farklı renkteki filamenti otomatik olarak değiştirerek o karmaşık görünen çok renkli baskıları inanılmaz derecede kolay bir hale getiriyor. Yani herkesin erişimine sunuyor.
18,5 saat. Evet, yanlış duymadınız. Küçücük, çok renkli bir modelin baskı süresi bu. Peki bu kadar uzun bir sürenin ve bu renkli dünyanın bize gerçek maliyeti, yani bedeli ne?
Ve işte o acı gerçek. Bu grafik çok renkli baskının en büyük bedelini bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Bakın, modelin kendisi için harcanan filament sadece 49 gram. Peki israf edilen? Tam 252 gram. Yani modelin kendisinin 5 katından fazla filament sadece renk değiştirmek için resmen çöpe gitmiş. İnanılmaz bir rakam.
Peki ya bu modeli tek renk bassaydık ne olurdu? Sadece 3,5 saat sürerdi ve neredeyse sıfır israf olurdu. İşte bu karşılaştırma, çok renkli baskı özelliğinin ne kadar dikkatli ve düşünceli kullanılması gerektiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki tüm bu artıları eksileri bir yıllık deneyimi masaya yatırdıktan sonra nihai kararımız ne? İlk günden en zorlu projelere kadar her şeyi gördük. Sonuç olarak bu yazıcı tam olarak kimin için?
Şöyle bir özet geçecek olursak, A1'in en önemli artısı şu, 3D baskıyı herkes için gerçekten erişilebilir ve güvenilir kılıyor. Bu konuda harika bir iş çıkarıyor. Ama madalyonun diğer yüzünde o göz alıcı, çok renkli baskı özelliğinin özellikle israf konusunda ağır bir bedeli var.
Aslında A1'i belki de en iyi özetleyen cümle bu. Bu yazıcı, hobisi yazıcının kendisiyle saatlerce uğraşmak, onu modifiye etmek değil de, bir şeyler üretmek, bir şeyler ortaya çıkarmak olan insanlar için tasarlanmış. Yani sadece çalışsın diyen yaratıcılar, hobi sahipleri ve aileler için.
Sonuç olarak A1 gibi yazıcılar bu hobinin bütün manzarasını temelden değiştiriyor. Akla şu soruyu getiriyor. Acaba 3D baskı nihayet sadece bu işin ustalarının uğraştığı bir angarya olmaktan çıkıp hepimiz için gerçek bir yaratıcılık keyfine mi dönüşüyor? Bu sorunun cevabını belki de zaman gösterecek.